Uy, ne vurdular adamı. Son bir kişi kalmış. Ama benim anlamadığım, kardeşim bir kişi kaldığında
Vallahi hile değilim. Allah beni yaksın, hile değilim.
Dostum videoma hoş geldin. Bugün hile incelemenin ikinci videosunu çekiyorum. Videonun içerisinde izlediğim kişiler hakkında kararımı belirttim. Siz de bu kararıma uyuyor musunuz, uymuyor musunuz? Bunu bir PUBG oyuncusuysanız gözlemleyin. Sizce de bu insanlar hile mi kullanıyor? Yani burada yapmaya çalıştığım bir oyun platformu var ve biz de bu oyunu oynuyoruz. Buranın daha iyi bir yere gelmesi için ben de kendi elimden gelen çabayı göstermeye çalışıyorum. Yani şu ana kadar 100'den fazla kişinin banlanmasına da vesile oldum. Amacımız burayı daha güvenilir, daha güzel, daha keyifli bir ortam haline getirmek. Yani hile kullanan, bu oyunu bozmaya çalışan ve o hile kullanmayan insanlara, zulüm olan insanlara aslında tokat gibi cevap vermek ve onları bu platform içerisinden dışarı taşımak. Benim hile dediğim kişi gerçekten hile mi? Verdiğimiz kararlar doğru mu? Siz kendi gözlemlerinizi, yorumlarınız benim için kıymetli. Kanalıma abone değilseniz bir aboneliğinizi alırım. Videoya da like atmayı unutmayın. Sizi çok fazla tutmak istemiyorum. Videoya geçelim. Let's go. İyi seyirler. Araştıralım abi.
Rekabet performansı nasıl yapılır?
3 kişi oynayan bir ekip. Okey. Bu da okey. Kim oğlum bu? Daha bir şey söyleyeyim mi? Bu Ersin Yekinler'in turnuvasında böyle bir sahne vardı.
Yayıncı gibi duruyor ya da YouTube'a.
Evet. Kaç kili var? 18 kilo. 19 yaptı. 20 kil yaptı. Burada da bir baygın var. Onu da aldı. Bir dakika. Ne demiş? Gelişmiş aktivite rekabet performansı nasıl yapılır onu bilmiyorum. O konuda bilgim yok kral.
Ersin 6x iyi Sus mu kullanıyor?
Yo şey değil, bu Ersin değil. Ersin değil de o bir tane turnuvada bir sahne vardı.
Watch out!
Aynı yerde ve 3 2 baygın verdiler.
Watch out!
Orada sadece bir kişi ayakta kalmıştı. Fight'ı kazanmışlardı.
Selamün aleyküm.
Aleykümselam. Kaçak.
Et yok.
Sinirlisin sanki biraz.
Yo sinirim geçti, iyiyim ya. Hilal yok kardeşim, devam. Tamam, adamlar tertemiz oynadılar yani. Yine bir Toki. Sahurda bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. O yüzden biraz yorulduk da sabahtan beri vs atıyoruz. WoW'un dibine dibine vurduk. Bir kişi oynuyorlar. 11 kill almış beyefendi. Ama 11 kill nasıl almış? MK'sı da var. Yeni bir Rushing geldi. Bu arada adamlar güzel oynuyor ha. Ulan Mamo. Beni deli ettin ya.
Temiz bu.
İzleyelim bakalım temiz mi değil mi?
Watch out! Marked a location. Watch out!
Uy, ne vurdular adamı. Bunu bilemeyiz. Belki de temiz değil. Ona kadar izlemek lazım. Buraya Rush'a geldiler. Rushing.
Normal mı reis? Oradaki vuruş. Normal mıydı yani o? Şuradaki vuruş yani. Şuraya gel. Gel şuraya. Oğlum şurada bir tane adam var. O adam bıraktı lan. Bunu baydılar. Bak şu sol tarafta bir tane adam var. Onu görmüyorlar. Bak adam da hiç göstermiyor. Görüyor musun?
Görme yok o kadar.
Bak adamı görmüyor. Baygın var. Baygın ölüyor orada. Bu adamı vurmuyorlar. Çekip gidiyorlar. Çok tuhaf bir olay değil mi? Şu adama vurmasına bak. Bak. Bir de şu karşıdaki adamın vurmasına bak. Bak. Normal mi bu? Bak şurada bir vuruş var. Bak izleyelim. Şurada bir vuruş var. Çok ayarsız. Hadi diyelim alan dışından geldi, bu adamın bir canı vardı. Şu yere yatan adama nasıl vuruyor? Hem de buggy ile giderken yani, anladın mı? Buggy ile gidiyor buggy. Buggy'nin üstünde nasıl vuruyorsun sen öyle? Normal mi o vuruş? Değil mi? Bir daha izleteceğim. Bir daha izleteyim. Normal mi değil mi? Bak şu vuruş normal mi abi? Olabiliyor mu bu? Bu Burada bir vuruş var.
SLM.
Aleykümselam. Şu vuruş ve bu vuruş buggy'nin üstüne ve MK ile bu vuruşu atmak sizce mümkün mü?
Ya da bilek mi diyelim? Neyse ben yok diyeyim de. Devam. Bir sonrakine geçelim.
Var bunda bir şey.
@Unity_Nagoas.
Adam tamam 7 odan report etti.
@Muhammed Nasılsın?
Adam Hava 7 oradan report etti. Ne diyor? Var bunda bir şey. Selam da yeni. Selam da yeni ne?
@Unity_Nago iyidir.
Oğlum dur, adamı izleyemedik lan. Bu hangi harita bu? Ne oynuyor bu?
Metro.
Metro neymiş ya? Ben hiç oynamıyorum metroyu. Bu adam görünmüyordu bu arada.
Hileler.
Bir dakika. Bir dakika. O adam hiç kırmızı oldu mu?
Hile. Metro Royal 6 Kaspar.
Bunda var bir şey.
Adam hile.
Bir dakika. Ha. Şu adamı gördün mü oradan geçerken? Bir dakika. Tamam, bunu vurdun.
Görme ve otonişan var.
Metro genikle hile ku.
Evet. O adamı görmeden bak şimdi kırmızı oldu. O adam şimdi göründü bak.
V, D. @Muhammed Ayn.
Oha anasını satayım, böyle bir şey var mı ya? Abi böyle bir vuruş mu var anasını satayım? MK ile adam inceci gösteriyor, sen tarıyorsun ve headshotları çakıp adamı öldürüyorsun.
Çinliler.
Duvarda duruyor.
Röntgende var.
A M K
O adamı bildiğin izliyor lan. Adam bildiğin izliyor. Bak kırmızı olunca adam görünüyor beyler. Şu an şu karşıdaki adam görmüyor. Görmediği adamı açıyor. Bak şimdi gördü. Şu an görmüyor. Bak şu kırmızı oldu, hasar yiyebilir. Vurabilir. Bak şu an vuramaz değil mi? Eğimi direkt adam üstünde ya. Bir de adamı kaçtığını biliyor yani, görüyor. Görme var ya.
Çekiyor haberin olsun.
Ne oldu lan? Reis bu hile ya. Hile bu hile.
Metroda silah sekmez fas.
Röntgen var. Otomatik hasar var. Otomatik nişan var. Silah tepmesi var. Bunların hepsi var. Çak buna.
Diyor.
Evet direkt şey yapıyor. Oo, bir Toki fight'ı. Kalabalık kim kime dumduma. En sevdiğimiz senaryolardan bir tanesi. Oha geldiler ve bu ekibi bitirdiler. Bak nasıl pusmuş. Ha, burada önemli bir detay var beyler, bir dakika. Geldin bu adamı vurdun. Nereden bildin adamın sağda olduğu kardeş? Nereden bildin adamın orada oturduğunu? Belki bu taraftaydı. Belki sol taraftaydı.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar, teşekkür ediyorum. Vallahi Ramazan, ben bütün oruçlarımı tutacağım bu arada. Ben her yıl tutuyorum. Bu yılda tutacağım. Sağlığımız el veriyor. Gücümüz kuvvetimiz yerinde çok şükür. Bu yılda orucumuzu tutacağız. Herkesin Ramazanı hayırlı uğurlu olsun hayırlı. Yani bu Ramazan boyunca dilediğiniz her şeyin kabul olması.
Fırından geldim ben de adam.
Hile.
Fırından geldim ben de ağam. Hoş geldin, hoş geldin. Ya bu adam bana çok böyle şey gelmedi ya.
Diyorum ben.
Hani bazı insanlar hile gibi oynar dersin ya. Bu öyle bir şey değil yani.
%100 hile.
D I L.
Yani zaten şuradan bir offside aldı yani bak. Bu adamın şunları aldın. Tamam eyvallah. Kardeşim direkt şu adama gelmen nedir yani? Bir de bu arkasını dönüyor, bunu alıyor. Direkt çıkıp bu adamı vurmak bilmiyorum, bir ayarsız geldi. Devam edelim. Şu adamla vuruşunu izledik.
Hile.
Devam. Şurayı da izledik. Şurayı vurdu izledik. Devam edelim bir dakika. Devam edelim. Herkes dikkatli baksın arkadaşlar.
Hile.
Ortak bir karar verelim. Yanlış da kimsenin günahına da girmeyelim bu Ramazan-ı Şerif ayında. Sen hakkını da yemeyelim. Efendinin 10 kili var. Hani hesap da boş hesap değil ha. Adam para para basmış hesaba. O adamı gördün mü kral, sen geldin o adamı vurdun. Bir dakika geri gel abi. Evet görünüyor adam burada. Tamam, kırmızıda adam göründü. Tamam, bu normal diyelim. Çok inceden görünüyordu.
Orada olduğunu nereden belli? Ama gelir gelmez ona bakıyor.
Hani belki oradan bir mermi sesi almıştır o adam, bot mod vurmuştur, anladın mı? O da olabilir.
İzleyelim adamı.
Bu tür şeyler de olabilir. Yani videoya yansımayan öncesi de olabilir.
Ustam sahur yaptın mı?
Reis ben sahur yapmayacağım. Bende biraz göbek oluşmuş son zamanlarda. 90 kiloyum oğlum yani. Vücut zaten yeterince yağ bağlamış. Sabahtan akşama kadar yemek yemesem ölmem herhalde ya. Bir ton yağ bezem var. Baksana göbeğe. Heh. Bu göbek beni bir ay götürür. Biraz belki biraz yağlarımız erir ya. Ya bu adam çok şüpheli hareket ediyor ya. Ha, tamam. Tam orayı görmedim. O adam da buggy ile geliyor, oraya çarpıyor. Okey. Devam.
Bir tam izleyelim.
Var bunda bir şey.
Görüyor musun? Hesaba para mara basmış yani ya. Şey boş bir hesap değil.
Vurdu.
Ama ayı biri. Biraz ayı. Oğlum adam pustu yere bak lan. Bir dakika bir dakika. O nasıl vurdu o adamı? Oğlum o adam nasıl girmiş oraya?
Adamı görmeden daha yerini tahmin etmesi garip.
Bak şimdi bu sadece bir tane değil ha. Sadece bir değil. Bak şurada yine aynısını yaşadık.
Kenar.
Bak ben size göstereyim. Bak şurada değil. Bu değil. Bu değil. Biraz bir tık geri. Bak şurada. Bak şimdi geldi. Şuradan geldi buraya kafa attı. Buradan buraya çıktı.
Röntgen oldu.
Ha şuradan görüyor adamı. Bir dakika bir dakika. Pardon. Pardon bak arkadaşlar. Bak şurada. Şurada adamı görüyor bak. Bir tık geri geleyim. Bak şurada adam göründü, görüyor musun? Kırmızı. Size görünüyor mu bilmiyorum. Şurada görünüyor adam. Oradan adamı görüyor. Buraya çıkıyor, adam vuruyor. Tamam burası tamam eyvallah. Yok. Gelelim sona. Sonda arabayla bindi geldi. Son bir kişi kalmış. Ama benim anlamadığım kardeşim bir kişi kaldığında ya bir şey demiyorum. Belki öncesinde şu buradaki arkadaşı vardı ya. Bak burada bir tane adam var. Onlar buraya gelmeden bak 3 numara şurada şu adamı görmüş olabilir mi? 3 numara. Arkadaşı bu adam burada. Ya bilmiyorum, ben çok kararsız kaldım. Emin değilim diyeyim ya.
Hocam senin insafına kaldı.
Ya ne diyeyim yani kardeşim, ben çok şey arada kaldım. Yani şey böyle sanki var sanki yok. <laughs> Anladın mı? Yani ikisinin ortası. Sanki böyle adam, ulan bir bakıyorsun adam bir fight'a giriyor.
L değil ya.
Yani diyorsun acaba böyle bir şey olabilir mi? Fight esnasında bu adam böyle bir şey refleks göstermiş olabilir mi? E şimdi bakıyorsun adam yanında arkadaşları da var. Son fight'ta. Adam yanında arkadaşları da olduğu için aynı diyorsun bu adamın arkadaşları görmüş olabilir mi? Ya hilal yok diyeceğim, geçeceğim ya. Evet dostum, geldik bir videonun daha sonuna. Nasıl? İyi miydi? Keyif aldın mı videoyu izlerken? <laughs> Senin için emek vermeye devam ediyorum. İnşallah kanalıma abonesin. Videodan çıkmadan bir like atarsan sevinirim. Bu videoların devamı gelecek bu arada. Hile serisinin devamı gelecek. Zilleri hepsini açmayı unutma. İlk attığım videodan sen haberdar ol. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendine dikkat et. Hoşça kal. Bu arada videoyu buraya kadar izlediğin için de ayrıca teşekkür ediyorum. Şans.